Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler için 5 tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz şu şekilde. Hadi bakalım hadi. Ne diyor? Tarih öncesi dönemler ile ilgili aşağıdaki durumlardan hangisinde birincide verilenin ikinci ortam hazırladığı savunulamaz? Bakıyoruz A şıkkı göçlerin olması, kültürel ilişkilerin gelişmesi. Ne demiştik? Göç, ticaret, savaş bize kültürel etkileşimi verir değil mi? Tamamdır. Bunu aldık. Mesela örnek verecek olursak eğer kavimler göçü gibi. B şıkkına baktığımızda arazinin dağlık olması, tarım faaliyetlerinin azalması. Eğer arazi dağlıksa değerli arkadaşlarım tarım arazilerinin yani tarım faaliyetlerinden yeterli verimi alamazsın değil mi? Tamam. İhtiyaç fazlası üretimin olması ne yapacak? Ticareti tetikleyecek değil mi? Tamam. Savunma ihtiyacının ortaya çıkması, taştan ve kemikten çeşitli silahların yapılması. Silah ne demek? Savaş demek. Savunma demek. Onun yerine surları da verebilirlerdi değil mi? Surları da verebilirlerdi. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı. Peki hocam neden E şıkkı? E şıkkını açıklamadınız ki. Bakıyoruz. Hukuk fikrinin ortaya çıkması, monarşik yönetimin güçlenmesi. Ne demek monarşik? Tek kişilik yönetim demek. Sevgili arkadaşlarım unutmuyoruz. Eğer hukuk üstünlüğü varsa kral ne yapar? Yetkilerini kısıtlama yoluna gider. Çünkü ortada bir hukuk üstünlüğü ve demokrasi varsa kralın yetkileri kısıtlanmıştır. Tamam. Cevabımız E şıkkı. Mesela örnek vereyim sizlere. Mesela örnek. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkisi kısıtlanıyor. Tamam. Bunun gibi. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Malazgirt Savaşı sonrası kurulan ilk Türk Beylikleri döneminde Anadolu'da aşağıda verilenlerden hangisinin meydana geldiği söylenemez. Tarihimiz 26 Ağustos 1071. A şıkkına baktığımızda İslamiyet'in yaygınlaşması. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Bizans burada bozguna uğratılıyor ve Türk İslam Devleti olan Büyük Selçuklu'ya bağlı beylikler ortaya çıkıyor değil mi? Bunların başında Saltuklar gelmektedir. Ticari faaliyetler ivme kazanacak mı? Kazanacak. Az önce bahsettik. Savaşlar ticari faaliyetleri beraberinde getirir. İmar ve bayındırlık faaliyetleri. Ne demek imar hocam? Bakım ve onarım demek. Bayındırlık kalkındırmak demek. Kalkındırma demek değil mi? Yol, köprü, hastane gibi. Bayındır, kalkındırma. İnanç birliği. Oho. Türkleşme hızlanacak mı? Hızlanacak. Şimdi Malazgirt Savaşı'ndan sonra bilmemiz gereken bir kavram var. Nedir o kavram hocam? Kılıç hakkı. Değil mi? Kılıç hakkı. Kılıç hakkına göre, ya şimdi kılıç hakkını ortaya atan kişi kimdir? Sultan Alparslan. Diyor ki toprak fethedenin malıdır. Amaç ne? Fetihleri hızlandırıp bölgenin Türkleşmesini sağlamak. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Bakın sevgili arkadaşlarım unutmayın.
Özellikle çok uluslu yapılanmada din, dil ve inanç birliğini sağlayamazsınız. Genelde karşımıza çıkan soru tipi şu şekildedir. Şıklarda şöyle bir yargı veriliyor. Mezhep birliği sağlandı diyor. Buna kanmayın. Mezhep birliği, inanç birliği, din birliği, dil birliği kolay kolay sağlanamaz. Cevabımız D şıkkı. Geldik 3. soruya. 1. ve 2. Balkan Savaşları sürecinde gelişmelerinin aşağıda verilenlerden hangisine sebep olduğu söylenemez. Bilgilere bakalım. İttihat ve Terakki'nin Babıali baskınını düzenleyerek iktidarı ele geçirmesi, Arnavutluk ve Ege adalarının geleceğinin Avrupa devletlerinin kararına bırakılması, Osmanlı Devleti'nin Batı Trakya'yı kaybetmesi. Şimdi yorum yapmamız lazım. Askeri başarısızlıkların siyasi çalkantılara sebep olmasına. Balkan Savaşı'ndan sonra İttihat ve Terakki Babıali baskınını düzenledi mi? Düzenledi. Çalkantılar ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Hükümet darbesi. Osmanlı yönetim şeklinin değişmesine. Bakın burada dikkat edeceksiniz siz. Ege Denizi'nde Osmanlı hakimiyetinin kaybolması ne diyor? Arnavutluk ve Ege adalarının geleceği Avrupalı devletlere bırakıldı. Tamam. Osmanlıcılık fikrinin amacına ulaşamamasına. Çünkü Arnavutluk sonrasında bağımsız olacak değerli arkadaşlarım. Geleceği kimlere bırakılıyor? Avrupalı devletlere. Osmanlıcılık ne demekti? Tüm Osmanlı yurttaşlarını din, dil ve ırk ayrımı yapmadan tek çatı altında birleştirme idealiydi değil mi? Arnavutluk'tan sonra önemini kaybedecek. Anadolu'ya yönelik Türk göçlerinin artması. Bunu nereden çıkaracağız hocam? Osmanlı Devleti'nin Batı Trakya'yı kaybetmesinden çıkaracağız. Unutmuyoruz sevgili arkadaşlarım. Osmanlı'nın yönetim şekli 1876'da değişiyor. Yani meşrutiyetin ilanıyla artık monarşiden meşruti monarşiye geçilecek. Cevabımız B şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Yarın MSÜ gelecek. İstanbul hükümetinin böyle bir tutum değişikliğinde gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bakıyoruz. Damat Ferit döneminde milli mücadeleye cephe olan İstanbul hükümeti Ali Rıza Paşa'nın sadrazam olmasıyla milli mücadele taraftarlarıyla yakın ilişki içine girerek Amasya görüşmelerinde bulunmuştur. Yine dilim dönmüyor ya. Yorgunluktan mı acaba? Şimdi biliyorsunuz ki milli mücadeleye karşı olan bir kişi vardı. O kişi kimdi? Damat Ferit'ti. Onun yerine ya, ayağım çarptı ya. Onun yerine Ali Rıza Paşa gelince bu sefer Amasya görüşmelerini gerçekleştirdiler. Burada milli mücadelenin gücü artıyor mu? Artıyor. İlk önce bakalım milli mücadele taraftarlarının, tamam. Batı cephesinde düzenli ordu. Ben sizlere ne demiştim? Metinden dışarı çıkmayın ve metinden hareketle yorum üretin demiştim değil mi? Düzenli ordu niye kurulur? Kuvayi Milliye etkisini kaybettiğinde kurulur. Örnek vereyim sizlere. Gediz taarruzundan sonra biliyorsunuz ki Kuvayi Milliye'nin kaldırılma kararı alınmıştır. Çünkü Gediz taarruzu başarısızlıkla sonuçlanmıştı ve Kuvayi Milliye işgallerin önüne geçemiyordu. Londra Konferansı'na TBMM hükümetinin de çağrılması. Bu durum 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında yerini almaktadır. O yüzden sen bunu da eleyeceksin. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız bir olacaktır.
Geldik 5. sorumuza. Sorumuz şöyle. Türkiye'nin bu tutumu ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Lozan Barış Antlaşması'nda yabancı okulların denetimi Türkiye'ye bırakılmış. Türkiye Cumhuriyeti çıkardığı Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile yabancı okullarda Türkçe, tarih ve coğrafya derslerine Türk öğretmenlerin girmesi kararlaştırılmıştı. Ancak bazı okullar bu kurallara uymayıp Avrupalı devletlerden yardım istemelerine rağmen Türkiye bu konunun bir iç mesele olduğunu söyleyerek geri adım atmamıştır. Unutmuyoruz. Türkiye yabancı okulları kendi iç meselesi olarak görmüştür. Niye? Yabancı devletler iç işlerine karışmasın diye. A şıkkına baktığımızda Türkiye aleyhine yapabilecek faaliyetler önlenmiş mi? Önlenmiş. Bakın Türkiye bu konuyu iç mesele olarak görmüş. Ülkemizde yabancı okullar, geleceğim birazdan, eğitim ve öğretimde birlik sağlanmak istemiştir. Tevhid-i tedrisattan bunu çıkarabilirsiniz. Tevhid ne demek? Birlik demek. Tedris öğrenim demek değil mi? Tamam. Yabancı devletlerin iç işlerimize karışmalarının önüne geçilmiş mi? Geçilmiş. Diyor ki Avrupalı devletlerden yardım istemelerine rağmen Türkiye reddediyor bunu. Ulusal bağımsızlıktan ödün vermemiştir. Verilmemiştir. Tamam, cevabımız B şıkkı. Yabancı okulların kapatıldığı ile ilgili bir şey var mı? Hayır, yok. Anlaştık mı? Kurallara uymadıkları için Avrupa'dan yardım istiyorlar. Türkiye'de ne yapıyor? Bunu iç meselesi olarak görüyor. Cevabımız B şıkkı. Yorum sorularına dikkat ediyoruz. Oynatma listesine mutlaka göz atıyoruz. Hem konu konu soru çözüm var hem de denemelerimiz var. Geçen yıla da bakabilirsiniz. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.